Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle Survival Games arkadaşlar Alaskan Village adlı map'teyiz ve Bedlion sorununda hiç güzel bir yanında Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Hop. Kanka çok güzel itemler aldım.
Arkamdaki senin var ya yani. Sen nah alırsın onu. Aldı şerefsiz.
Kanka bana bir chest plate. Ben full setim.
Aha target target target.
Bu arada arkadaşlar kanalımın ilk videosu bu. O taş kılıç. Neredesin kanka?
Tamam tamam kaçtım kaçtım.
Ölme.
Ananı satayım.
Dediğim gibi kanalımın ilk videosu. Bu videoda konum yok. Kanalımın dediğim gibi ilk videosu, kaç defa söyleyeceğim. Heyecanlıyım biraz da, kusura bakmayın bunun için.
Abi her tarafımda kılıçlı insanlar var işte.
Kanka neredesin söyle.
Ananı satayım.
Sana da kılıcım var.
Madenin oradayım.
Lan ne madeni? Telefele gel dedim sana.
Kanka geleyim mi? Çok riskli.
Gel gel telefele.
Geliyorum.
Hı, gel. Kanka gel, benim full kılıcım var.
Tamam geliyorum.
Ee, bu kanalda arkadaşlar bir dakika. Ananı hacker! Ya kaç tane? Kestim. Kestim.
Kanka gel. Kanka kanka.
Hah! Korktum amık.
Çabuk çabuk çabuk.
Kanka sustum, öldüm dedim herhalde. Dedim kesin öldüm ben.
Bütün çöplerini atma da.
Adam bana çok değişik vurdu abi. Abi adam var.
Nerede?
Ananı satayım. Ömer.
Dur dur. Ha.
Al.
Oha. Yemek atsana.
İki gaple'ım var kanka.
Oha bir tane at lan yapın.
Kanka dur. İnşallah video çıkar öyle umut ediyorum.
Kanka at.
Şuradan bir Ömer.
İnş.
Fusedim kanki.
İyi. Dur şuradaki atı kes.
Kanka botun ne? Gel gel. Gel gel şunu al.
Şu adamı keseceğim.
Tam keseriz abi gel. Adam mal o tüyüye gittim dedi.
Dedi ve öldü.
Kanka gitme ya. Korkuyorum.
Tamam bir tane vurdum.
Ben gideyim mi alayım şu tepedeki tüyüyü.
Oha ananı satayım. Öldüm ama.
Ölme! Ömer geri çekil. Al şu gapple al.
Geldi adam.
Al sen, bir şey olmaz, benim canım çok. Kanka şu adama ölüyorsun ya. Abi adam karda yakıyor bizi.
Kanka yaktığı için öldüm ben de. Ölüyordum.
Kanka geri çekil ya, benim de canım. Gel gel gitme gitme, adam efendisi bu. Helal. Bu arada arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın videoya.
Birazcık İki tane elmasım var.
Her izleyen bir like atarsa çok mutlu oluruz. Değil mi Ömer?
Aynen. Bu arada benim kanalım değil, İso'nun kanalı. Ben kanalım e, yeniden açtım da yani beş yüz kanal abone e, abone kanalımız
Aynen. beş yüz abo- beş yüz abonemiz vardı o kanalda. Aktif olmadığımız için yani doğal, doğal olarak bırakmak zorunda kaldık.
pat.
Aktif G yani bayağı.
Evet. Kanka neredesin?
Kanka ben adam buraları aldı, gel gidelim buradan. Gel şu crafting'in oraya gidelim.
Gel. Aynen diamond kılıç yapayım kendime.
Hı hı. Dediğim gibi bu arada her gören bir like atarsa çok mutlu oluruz.
Kanka adam var kesebilir.
Açıklamada da Ömer'in kanalını bulabilirsiniz.
Yeniden video çekmeye başlayacağım.
Aynen. Bu, bu arada arkadaşlar bu depo video olacak.
Sildim diye.
Ben çünkü bir aylığına bir tatile çıkacağım. Ve Ömer nereye gitti? Gördüm.
La dur. Ömer ölme.
Neyse gitmeyeceğim adama.
Kanka gel Diamond Sword yapalım. Iron'ın var mı?
Yok. Sen misin son?
Ne kanka?
Tamam sen misin?
Ne lan?
Yok bir şey, yok yok. Kanka koru beni.
Tam koruyorum kanka.
Adam varmış lan yukarıda.
What the fuck? Hemen şu adamı da keselim. Hızlıca. Allah. Bu arada arada sırada mouse'um takılıyor.
Kanka gel. Kanka gel şuraya.
Onun için kusura bakmayın. Kanka dur. Çık. Çık, gitme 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 gitme.
Kaç tane okum var birader?
Kanka gitme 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 abi gitme. Oltası da varsa keser bizi. Derken aşağı düştü.
Ben de atladım lan mal gibi.
Kanka dur ya. Sen çık, benim Diamond Sword. Gel benim mutlu sen. Bu arada dediğim gibi mouse'um takılıyor. Mouse'umda sorunlar var. Değiştireceğim en kısa zamanda.
Aldı bile.
Yani geliyor, sipariş geldi. Bu arada klavyenin sesi çok geliyorsa onun için de kusura bakmayın.
Abi ben neden deme çalıyorum mal mal ya?
Kanka gel. Adamın F N'si var abi.
Çok belli ettim diyebilirim.
Kanka Butterfly'a çok tıklama abi, mouse'um takılıyor. Kanka öldü bu. Tamam çok güzel.
Kanka e, kılıcını alsana bana.
Kanka ne kılıcı? Ha, Iron Sword'u varmış. Al kanka. Bu arada kurabiyeler atıyorum.
C tuşuna vurmadan.
Al.
Adam vuramadan öldü lan.
<laughs> Aynen lan. Adam orada.
Yapmış kılıcı vuramadan. Yemek atsana.
Kanka al.
İnş çıkar ilk deneme.
Aynen. Bu arada ilk denememiz.
İlk deneme değil. Değil. Bundan önce.
Ya ilk denememiz ya. Başka bir serverda denedik. Orada da lag vardı. O yüzden iki defa denedik, olmadı. Tamam çok güzel. İnşallah bir çıkar. Şurada team olmuş gibi koy.
Kanka diğer adamı göremiyorum.
Kanka adamda gap'i var. <clears throat> Abi lag oldu.
Kanka Ghost Shadow diye birisiyle team oldum.
Kanka ben adamla dalıyorum. Rekt rekt rekt. Adam makro. Kestim. Kanka gap'ı diyeceğim ben. Ölme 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 ölme. Kanka.
Kanka çok noob oynadım ya.
Ve G G. Allah pardon.
No problem guy.
Kanka benim mouse'um çok kötü takılıyor ya.
Yapacak bir şey yok kardeş. Sakın arkalama lan.
Yok la. Adam bak. Videoda çıktı ilk denememize güzel bir şekilde.
Aynen.
Ha, sevindim.
Ben de. Kaç okun var kanka?
Ömer F N S olmasın kanka.
Dur bekle o zaman.
Ya olsun, bir tane olsun, bir tane olsun.
Yakıyordum az daha. Kaç okun var?
Ha, bir tane olsun. Kanka e, dokuz tane var. E, ok olmasın çok ya.
At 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 onları at. Yemek de at bu arada.
Ben de ok yapayım mı?
Al al yap.
Dört tane yapabiliyorum.
Yap.
Ha, ok çok kullanmasak sevinirim çünkü hem video uzamasın hem de ne?
Spam yapmayız. Spam yapmayız. Ok spam. Bow spam.
Yapılım var mı? Bu arada.
Yok.
Tamam, benim de yok. Güzel. Hadi Ömer.
At. Okları. Hı.
Senin kılıcın ne?
Diamond.
Tamam hadi go.
Go.
Go. Canım full değil mi?
Evet.
Ve mükemmel atlayışlarımla. Bu arada ok toplamasak bence.
Tamam. Ben rushlayacağım.
Ben de araştırayım. Allahu Akbar. Ağzıma sıçtın Ömer. Oh! Aynı anda öldük.
What the fuck?
What the fuck? What the fuck?
Ama ben kazandım.
<laughs> Ya kanka aynı anda öldük ama ya.
Kanka ben kazandım.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle güzel bir şekilde bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.